Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde erkeklerin terapide eşlerinden istekleri ve şikayetleri neler, bunları konuşacağız. Hatırlayanlar için bir önceki videoda kadınların terapideki istekleri neydi, eşlerinden beklentileri neydi, onları konuşmuştuk. Bugün de bunun rövanşı var. Yani erkekler ne istiyor? Bugün buraya bakacağız. Kameranın arkasında her zaman olduğu gibi eşim bana destek oluyor.
Merhaba.
Hemen bir listeye başlamanın öncesinde iki tane uyarı yapmak istiyorum. Çünkü bu video birazcık tahrik edici olabilir. Kabul ediyorum. Neden? Çünkü YouTube tabii videolarını izleyen popülasyonun çok büyük bir kısmı, yani %70 kadarlık bir kısmı kadın izleyici olduğu için şunu duyar gibi olacağım yani anlattıktan sonra. Hocam biz zaten bunları yapıyoruz ya da bunları yapacak olsak şey ne zaten?
Sorun kalmaz.
Ya sorun kalmaz ve bunlar zaten bizim yapabileceğimiz şeyler değil. Bunlar da bizim zaten şikayetlerimiz gibi bir yere doğru gidecek. Buraya katılıyorum. O yüzden şimdi lütfen bunları şu kulakla dinleyin ki ilk uyarım şu. Bunu anlattıklarımı yaparsanız ilişkiniz daha iyi olur demiyorum. Yani bunları yapın da demiyorum. Yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Sadece erkeklerin bu terapi odasına geldiklerinde, yani karı koca oturuyorlar karşıma ve ikisinin de tabii ki şikayetlerini ve bu ilişkiden ne istediklerini, beklentilerini dinliyorum. Orayı dinlerken erkekler ne diyor? Bugüne kadar aldığım böyle notların bir genel özetini çıkarttım ve bugün bunları size paylaşacağım. Ya bazıları saçma gelebilir, bazıları çok mantıklı gelebilir. O kısma ben karışmıyorum. Sadece erkeklerin ne istediğini size duyurmak amacım. İkinci uyarım da şu. Liste tabii ki kadınların listesine göre biraz daha az. Çünkü bir çift terapisine eşler birlikte geliyorsa burada bir tık fazla olan, yani erkek bizim ilişkide aslında bir sorun yok. Yani eşim şey yaptı, bir sorun var diyor, istiyor.
İstedi geldik.
Evet, benim de böyle nacizane birkaç tane rahatsız olduğum şey var ama bu terapilik bir sorunumuz olduğunu düşünmüyorum ya da burayı biz zaten kendimiz aşabilirdik. O yüzden benim burada çok ölümcül ya da değişmesi gerekiyor dediğim bir şey yok diye başlıyorlar. O yüzden erkeklerin listesi kadınların listesine göre bir tık daha az. Listede olan bazı maddeler de o bir önceki videonun linkini sonuna koyarım bu videonun. Orada aslında kadınların rahatsız olduğu madde tabii ki dolayısıyla erkeklerin de rahatsız olduğu bir maddeye zaman zaman kayabiliyor. Neden? Çünkü kadın bundan rahatsızsa burayı düzeltmek için yaptığı bir hamle erkeğin hoşuna gitmiyor.
Hı hı.
Şimdi bu iki uyarıyı da anlattıktan sonra artık başlıyorum ilk kısımda. Şimdi dedi ki erkekler daha az şey konuşmak istiyor. Sorunu daha az konuşmak istiyor. Bu da onları nereye doğru itiyor? Yani bir sorun varsa burayı bir süre saklayalım, bir sümen altı edelim ya da bir halının altında kalsın biraz ya da birazcık soğusun. Bu zaten zamanla kendiliğinden çözülecek diyor.
Düzelir.
Evet. O yüzden burada kadınlardan, yani eşlerinden talepleri şu. Yani her sorunu ya da her şeyi sorun olarak böyle büyütüp konuşmayalım. Yani bir süre zamanı bırak, zaten bunun sorun olmadığını göreceksin. Her şey sorunmuş gibi sorunmuş gibi defalarca önümüze gelmesin talepleri var. İlk talepleri bu. En sık gördüğümüz. Burayı yani evet sorunlar olabilir ama her şeyi konuşmak zorunda değiliz diyor. Ve sorunu konuşmanın kadın için tehlikeli bir yanı olmadığı şeyi var mesela, görüşü var. Erkek için sorunu konuşmak tehlikeli.
Neden? Çünkü sorunu konuştuğumuzda buradan ikinci maddeye geçiyorum. Eğer kadınlar şöyle yapıyorsa ki erkekler işte bundan rahatsız olduğu için bunu genelde söylüyorlar. Ya biz normal bir şekilde konuşmaya başlıyoruz, sohbete başlıyoruz ya da bu sohbet dönüyor dolaşıyor benim hatalarıma, işte ilişkideki yapmadıklarıma ya da işte başka bir maddede anlatacağım aileme doğru kayıyor diyor.
Suçlamaya giriyor yani genel olarak.
Kesinlikle. Ama bu maalesef şurada çok önemli bir husus var ki bu sorunu konuşurken suçlamaya girmesi ayrı. Yani burayı tamam okey tutamıyor olabilirler belki ama ya sohbet ederken de muhabbet ederken de ya da birisinin işte dedikodusunu yaparken vesaire bu dönüp dolaşıp benim sorunuma geliyor ve neden benim işte böyle bir insan oldum ya da ben sen niye öyle değilsin falan vesaire gibi bir yere doğru kayıyor. Bundan çok rahatsızım diyorlar ve o yüzden sohbet etmeyi evet kadınlardan bir tık daha az istiyorlar.
Dönüyorsun dolaşıyorsun, laf istediğin yere getiriyor.
Kesinlikle aynen lafı istediğin yere getiriyor.
<laughs> Kadınlar getiriyor.
<laughs> Sanırım ondan şikayetçiler. O yüzden bu çok, kesinlikle çok önemli bir konu. Belki başka bir videonun tamamen başlı başına bir konusu bile yapılabilir. Üçüncü husus olacak sanırım. Üçüncü husus da bir sorunu konuştuğunuz zamanlarda erkekler şundan şikayetçi ki o sorunu konuşurken bel altı vurabiliyor. Yani benim ona daha önceden anlattığım mesela işte iş yerinde olan bir hususu anlattım ya da ailemle alakalı bir kısmı anlattım. Benim için böyle içimi acıtan bir yara olarak ona bahsettiğim ve benim için özel bir yeri olan kısmını o sohbet kısmında anlatıyorum. Mesela diyor ki bir ay sonraki bir tartışmamızda burayı şey gibi deşiyor. Yani beni öyle bir yerden canımı acıtacağımı biliyor ki bu gayri ahlaki şekilde yani yapmaması gereken bir derecede gelip orayı sen zaten bak böyleydin falan vesaire deyip o şeyi acıtıyor ve burayı kullanıyor diyor. Buraya da lütfen çok dikkat. Aslında şey demeyecektim, hani burayı istiyorsanız dikkat etmeyin, ben sadece şeyi söylüyorum diyecektim ama burası kesinlikle etkilediği için bu kısma dikkat diyorum. Eleştiri ve saldırı dördüncü madde mi oluyor? Eleştiri ve saldırı normal bir şekilde sorunları konuşma konusunda biraz daha erkekler kadınlardan şikayetçi. Bu ne demek? Sorunu konuşuyoruz. Yani öyle bir alevleniyor ki böyle birkaç dakika içerisinde bir şeye dönüyor.
Kavgaya dönüşüyor.
Kavgaya dönüyor ve şeyi durduramıyorum yani. O zaman ne diyor? Tabii ki o kadınların bir önceki videoda bahsettiğimiz işte yani konuşuyoruz, konuşmanın ortasında cevap vermeyi kesiyor. İşte ya da çekip gidiyor. İşte konuşulmaz seninle falan diyor. Buraya doğru gidiyor. Erkek sorunları konuşurken kadınların alevlenmesinden ve köpürmesinden şikayetçi. Bunu şöyle diyecek olabilirsiniz tahminimce. Hocam olur mu ya, asıl işte bizimki şey yapıyor. Hani köpürüyor ve celalleniyor, alevleniyor.
Hiçbir şey söylenmiyor.
Hiçbir şey söylenmiyor, harika. Burada benim gördüğüm bir başka husus da şu ki Erkek burayı, yani o bağırıp çağırmayı ve kadını sindirmeyi, işte o pıstırma dediğimiz korkutma kısmını bir silah gibi kullanıyor. Yani sen diyelim ki bir sorunu konuşuyorsun ve benim için artık tehlike arz edecek bir boyuta doğru geldi. Artık orada durman gerekiyor. Burada yani bu şu anda konuşmak istemiyorum diyemiyor erkekler ya da demiyor.
Yükseliyor.
Evet, yükselerek, korkutarak ya da ya kapa çeneni işte falan vesaire gibi bir yere doğru götürüyor ve orada kadını evet sindirdikten sonra susturuyor. O yüzden kadınlar için de bunun şu anlama geldiğinin farkındayım ki asıl onunla konuşulmuyor ya da ben çok yumuşak tatlı bir dille konuşsam bile celalleniyor diyorlar. Tamam. Yayını bölüp araya girdiğim için özür dilerim. Ancak videoyu buraya kadar izlediyseniz beğendiğinizi umuyorum. Birazdan reklamlar yayına girecek ve siz de bu süre içerisinde videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalda hala abone olmadıysanız evlilik ve ilişkiler üzerine daha fazla içerik için kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler dilerim. Konuyu çok yaymadan başka bir şeye geçelim. Eski defterleri açmak demişim. Burası da kesinlikle acayip derecede önemli. Bir sorunu konuşmaya başlıyorlar ama bu sorunda kalamıyorlar. Mesela şeyi anlatmıştım. 3. görüşmede, yani seansta çiftlerin herhangi bir sorun üzerine, anlaşamadıkları bir konu üzerine nasıl tartıştıklarını görmek istiyorum ve bunun için onların da izniyle birlikte onları bir video kaydını alıyorum. Bir 10-15 dakikalık tartışmalar, ben yokmuşum gibi evde nasıl tartışıyorsanız öyle tartışın diyorum. Burada benim gördüğüm şey yaklaşık 10-15 dakikalık tartışma içerisinde 4 ya da 5 farklı konuya değiniyor çiftler. Ve burada maalesef konuyu kaydıran cinsiyet kadın oluyor ve erkekler de tabii ki bundan rahatsız. Yani bugün mesela işte düğündeki takılan takılardan konuşmaya başlıyor videonun ilk başında. Sorun oyken. Sonrasında işte kayınvalidesinin kendisine yaptıklarına geçiliyor. Oradan işte evde çocuğun bakımında kendisine yardımcı olmadığına mesela konu kayıyor. Oradan da işte ben geçen sene seninle tatile gitmek istemiştim ama falan gibi başka bir yere doğru kayıyor. Bambaşka konular konuşulmaya başlıyor.
Şöyle oluyor olabilir mi? Yani hani madem ki bir sorunu konuşuyoruz, ortalık alevlendi. Var olan her şeyi söyleyeyim, bütün sorunları söyleyeyim ki rahatsız olduğum <laughs> şeyleri söyleyeyim.
Çok iyi ya. Kesinlikle. Kesinlikle aynı.
Haberdar olsun <laughs> şeklinde.
Aynen. Onu bir Instagram şeyinde paylaşmıştım hatta geçen aylarda. Dedim ki burada kadınların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi eşlerin kendisini dinlemeye başladıkları o an eteğindeki bütün taşları dökme eğilimine girmesi. Çünkü düşünsene yani kadın 10 dakika 15 dakika eşinin kendisini dinleyeceği bir platform buluyor. Seans odası da olsa dinleyecek sonuçta. Çünkü ne diyorum? Odadan kaçıp gitmek yasak ve şey yapamazsınız yani. Birbirinize fiziksel vesaire bir şey uygulayamazsınız. O yüzden konuşacaksınız. Şöyle olabilir tabii ki. Susabilir erkek. Tek şey yok. Ve 15 dakika boyunca kadınlar da şeyi anlatmaya başlıyor tabii ki.
Tüm sorunları.
Sorunları ve oradan oraya oradan oraya kayıyorlar ama şeyi soruyorum muhakkak. Yani o video kaydı bittikten sonra burası evde de böyle mi yapıyorsunuz ve şu anda ne konuştunuz diye. Ve gerçekten ne konuştunuz dediğimde en son konuştukları konu neyse onu söylüyorlar. Bunu konuştuk diyorlar. Ama şeyi söyleyince çok şaşırıyorlar. Hayır, aslında siz işte 2,5 dakika boyunca düğündeki takılan takıları konuştunuz. Sonra işte 4. dakika 33. saniyeye kadar işte kayınvalidenizi konuştunuz. Onun sonrasında Çocuğun bakımına yardım etmediğini konuştunuz falan vesaire. Burayı bir anlattığınızda ve o video kaydını tabii ki 2 seans sonra birlikte izlediğimizde bambaşka bir açılım oluyor. Konuyu çok dağıttım ya. Uzun süredir sanki video çekmemişiz gibi anlatacak çok şeyim birikmiş. Peki. Aile fertleriyle ilişki. Maalesef burada yine erkeklerin kanayan yaralarından bir tanesi. Bu aslında biraz hatırlıyorsanız kadınların da beklentisiydi. Kadınların beklentisi ailesini çok fazla savunuyordu. Erkeklerin beklentisi de aileme saldırmasın ya da ailemi işte kendi ailesiyle kıyaslamasın. Buradaki en büyük maddelerden bir tanesi. Arkadaş işlerine karışma ve sosyal faaliyetlere karışma, hatırlıyorsanız yine bir önceki listedeki ortak özelliklerden bir tanesi. Erkek şu şekilde bekliyor. Yine bunu hani videonun başında yapın ya da yapmayın, bu kısma karışmıyorum. Sadece şikayetlerin ne olduğunu aktarıyorum. Elçilik görevi olarak dediğim kısım şu ki o mesela bu maddelerden bir tanesi. Yani her şeyime karışıyor, arkadaşlarımla görüşmeme karışıyor, dışarı çıkmama karışıyor gibi bir şeye doğru gidiyor. Yakınmaya doğru gidiyor. Burada istiyorsanız karışın, istiyorsanız karışmayın ama ilişki için yine sağlıklı olan kısmın şu olduğunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Burada tekrar bir parmak basacağım. Bu tenis topu kıvamında olması gerekiyor iki çiftinde dedim ya. Bir tanesi bilardo topu gibi ya da ikisi de bilardo topu gibi olursa bunların paylaştıkları hiç ortak bir şey kalmayacak. Burası sorun. İkisi de sünger top gibi olursa sürekli böyle birbirlerinin iç içe geçtikleri böyle vıcık vıcık bir ilişki olacak. Bu da hasarlı bir ilişki yaratacak. Ama tenis topu gibi olacak. Birazcık ortak alanlarınız olacak. Birazcık demeyeyim, yanlış yere çekilmesin. Ortak alanlarınızın da olduğu bir ilişki olacak ama birbirinizin haricinde bir alanlarınız da olacak. Yani hobileriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir ve birbirinizden ayrı vakit geçirmeniz gereken bir kısma doğru gidebilir. Erkekler de şundan şikayetçi ki yani sürekli birlikte bir şeyler yapalım kısmına doğru gidiyor ve bundan rahatsız. Şöyle bakıyorum hızlıca. Burada şimdi söylemediğim bir şey fark ettim. Cinsellik konusu, onu da özellikle not almışım. Videoyu tabii bu yaşa göre birazcık değişiyor. Evliliğin ilk yıllarında ya da yaş olarak 30 yaşın öncesinde olan bireylerde erkekler kadınların cinsel ilgisinin ve isteğinin azlığından bahsederken 30'lu yaşlardan sonra mesela burası eşitleniyor ve belli bir yaştan sonra kadınların yakındığı bir konu haline geliyor. Burası o yüzden bilerek koymadığım bir madde. Şu anda videoyu izleyen izleyicilerin yaşları kaç bilmiyorum ama belli bir işte dediğim gibi yaşın altında erkekler için evet burası bir sorun olabilir. Yani eşim cinsel şeyi istemiyor ya da çok az istiyor, hep ben başlatıyorum gibi bir yere doğru giderken belli bir yerden sonra burası kadınların yakındığı bir kısma doğru döndüğünü görüyorum. Peki. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Söylemek istediğim şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Peki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya bıraktığım ufak resme tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek için şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm.